Anayasanın doksan altıncı maddesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tüm işlerinde toplantı yeter sayısı olarak üçte biri ortaya koymuştur. iki yüz milletvekilinin olup olmadığı konusunda tereddüt içinde olur iseniz mutlaka oylamaya gitmeniz gerekir. Bu konu size hatırlatıldı. Orta yerde iki yüz milletvekilinin olmadığı çıplak gözle görülüyor idi. Ancak siz bu oylamaya gitmediniz, açıp kapatmak suretiyle meclisi açmış bulundunuz. Birinci usulsüzlüğü bu anlamda saptamak isterim. Ama ikinci ve çok daha önemli bir konu var. Arkadaşlar, on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Hatay halkının oylarıyla Şerafettin Can Atalay milletvekili seçildi. Ve milletvekili seçilmesine rağmen iki yılı aşkın süredir Silivri'de mapus tutuluyor. Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda açık kararları var. Anayasa Mahkemesi kararlarından evvel ortaya çıkmış bir sürü Yargıtay kararı bize parmak salladı. Dedi ki sen nasıl olur da meclis başkanı olarak benim kararımı okutmazsın dedi. Ve bu fiili iç tüzük ihlali olarak Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Anayasa Mahkemesi burada yaptığınız oylamayı yok hükmünde saydı. Şimdi soralım. Biz burada bir meclis başkan vekilinin, bir milletvekilinin hakkını, hukukunu korumasını, aslında anayasanın seçme ve seçilme hakkını korumasını ve Anayasa Mahkemesi'nin kararını okutmasını sanki illegal bir iş olarak görüyoruz. Bu kabul edilebilir mi arkadaşlar? Bir millet meclisi milletvekilinin hakkını koruyamıyor ise meclisin dışarıda bir saygınlığı kalabilir mi? Ayrıca devam edelim. Ayrıca devam edelim. Anayasamızın iç tüzüğün defalarca maddeleri diyor ki siyasi parti grupları mecliste güçleri oranında temsil edilirler. Siz Sayın Meclis Başkanımız, siz isimlerden bağımsız olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Adalet Kalkınma Partisi'nin meclis başkan vekillerine meclisi yönettiriyorsunuz. Sevgili Allah rahmet eylesin Sırrı Süreyya Önder'in ölümünden sonra sevgili Gülizar Biçer Karaca'ya da söz vermeyerek bu meclisi Cumhur İttifakı'nın meclis başkan vekillerinin meclisi haline getiriyorsunuz. Bu kabul edilebilir mi? Dolayısıyla Türkiye'de sorumlu bir muhalefet vardır. Biz bu meclisin çalıştırılmasını ve bu meclisin saygın biçimde memleketin sorunlarına eğilerek çözüm üretmesini, sanal gündemlerle oyalanmaması gerektiğini söylüyorum. Ancak bir taraftan da açıkça ifade edeyim, anayasanın doksan dördüncü maddesinden kaynaklanan haklarını bir acziyet içerisinde geri çekecek ve bundan mahcubiyet duyacak bir grup karşınızda yoktur.